Arkadaşlar merhaba. Küçükçekmece'de bir bina çöktü. Zemin kat artı 3 kat. Yani zeminle beraber 4 kat olan bir bina. 30-40 yaşındaymış en fazla. Yani 30 olsun 40 olsun. Ama görünen o ki bir insan hatası, bir insan eksikliği, insan unsurunun bir dokunuşu var bu çökmede. Tabii buna değineceğiz ama burada esas meselenin deprem olmadan çöken bu binalar. Hemen hemen her ay İstanbul'da bir iki bina çöküyor böyle biliyorsunuz. Kimi metrop diye çöküyor, kimi de böyle yeni diye çöküyor. Yani 30-40 yaş çok da eski sayılmaz ama çökebiliyor. Neden çöker? Bir bina neden çöker? Durup dururken çökmez. Şimdi zemin kat üstündeki iki kat kağıt gibi olmuş. Oradakiler öyle söylüyor. Üzerindeki o bir kat, bir de üzerinde bir kaçak kat daha varmış söylenene göre. İlk gelen bilgiler bunlar. O çöken iki katın üzerinden yatıyor. Ama alttaki zemin ve üzerindeki bir iki kat kağıt gibi oluyor. Şunu anlıyoruz ki binanın yapımında sıkıntı var. Şimdi biri çalmış çalmamış meselesi değil. Sonuç itibariyle eğer ki devlet ya da devletin o uzuvları, ilgili kişileri, kurumları görevini layıkıyla yapmış olsaydı bu bina çökmezdi. Değerli arkadaşlar, sonuçta insan unsuruyla bunlar oluyor. Şimdi söylenen o ki zemin kattaki dükkanlardan kolon kesilmesi ihtimali var. Bilmiyoruz şimdi. Daha hiçbir şey belli değil. Ama mantığımız şunu soruyor bize. Diyor ki yani 30 yaşında 40 yaşında bir bina durup dururken deprem yok, fırtına yok, rüzgar yok ya da yan tarafında başka bir inşaat vardı onun bir etkisi yok ya da yer altında bir kayma, zeminde bir kayma söz konusu değil. Durup dururken neden çöker? Yani akla gelenler belli. Kolon kesilmiş olabilir mi? Bu ülkede normal. Daha acısı ne biliyor musunuz? Kolon kesiliyor. Kesilen bu kolonların müsebbipleri ortada yok. Kimse ceza almıyor. Memleketin geldiği hal işte bu. Ben o yüzden dedim. Bugün konuşuyoruz arkadaşlarla da. Yani devlet görevini layıkıyla yapmış olsaydı bu bina çökmezdi. Orada bir kişi öldü. Suçlu devlet. Şimdi diyeceksiniz ki ya Emrah Bey siz de hep devlete kızıyorsunuz. Ya arkadaşlar. Şimdi bu ülkenin inşaat vesaire noktasındaki arkadaşlar şu toza dumana bakın bu arada. Bura benim köyüm. Ordu'dayım. Ordu Büyükşehir Belediyesi şu yola bir asfalt dökemedi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin parası kalmadı. Yani her yere para getiriyor. Hatta ben şunu biliyorum. X bir yere Bilal Erdoğan gelecek dediler. O köyün yolunu anında asfaltladılar. Ama şurayı asfaltlayamıyor. O kadar da söyledik. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin şuraya parası yok. Yetmiyor. O kadar da konuştuk. Yapacağız Emrah Bey, edeceğiz Emrah Bey. Yani bunu Emrah için yapmayın. Yani bu bir hizmettir. Bak burası yayla yolu. Perşembe Yaylası'na giden, özellikle de yazları çok sayıda insanın akın ettiği, yani normalde nüfusu 1000 bile olmayan ama yazın yani on binlerce insanın geldiği, konakladığı, panayırlarda zaten milyonu bulan bir nüfus söz konusu oluyor. Bu yoldan gidiyorlar. Ana yol burası. Ama şu yol toprak yol. Çakıl atıyorlar. İşte efendim geçenlerde hatta asfaltlayacağız diye çakıl atmışlar. Sonra yağmur yağdı, çamur yağdı, kış geldi falan diye bırakmışlar. Yaz geldi, hala yapılacak. Görüyorsunuz değil mi tozu dumanı? Şuradaki tozun, dumanın müsebbibi, bakın Perşembe'ye giden, Perşembemize, yaylamıza giden yolun hali ortada. Yani AK Parti belediyeciliği böyle değildi aslında. Normalde AK Parti belediyelerde iyi çalışırdı ama son dönemde AK Parti yönetimi hükümetinde olduğu gibi belediyelerinde de bir maalesef umursamazlık var. Son seçim gerçi bir mesaj verdi ama aldılar mı? Bence almayacaklar. Çünkü bu ülkede böyledir bu işler. Maalesef böyledir. Neyse, umarım bu tozun toprağın içerisinde beni görürsünüz arkadaşlar. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne de buradan selam olsun. Şimdi değerli arkadaşlar, bir bina çöküyorsa dedik, bunun müsebbipleri vardır. Elbette bir müteahhittir, elbette bir mühendisidir, elbette bunun bağlı olduğu gelip denetim yapması gereken kurum, kuruluşlardır. Ama devlete kızıyorum. Bana kızmayın devlete kızdığım için. Burada mesele devletin denetleme mekanizmasının yeterince çalışmayışı. Devlet denetlemeli arkadaşlar. Devlet. Bakın Avrupa'da kimden biliyorum? Bizim işte bura Ordu, Korgan çok inşaatçı vardır burada. Almanya'da da inşaatçı olanlar var. Tanıdığım inşaatçılar var. Almanya'da da inşaatçılık yapan. Sonra burada kendi evini yapan. Konuşuyoruz, diyorlar ki Emrah Bey diyorlar. Ya da Emrah abi, Emrah kardeşim neyse. Biz Almanya'da ev yaptığımız zaman bitene kadar en az 100 kere denetimden geçiyoruz. Ya adamlar betonu karıyoruz, geliyor bakıyor beton doğru karılmış mı? Betonu döküyoruz, doğru dökülmüş mü diye gelip bakıyor. Kuruduktan sonra gelip bakıyor. Beton işte o C20, C30 olayları var ya, doğru olmuş mu? Binanın o verilen neyse işte özelliklerine uygun yapılmış mı? Bina duvarlar örülecek, gelip ona bakıyor adamlar. Demirine bakıyor, harcına bakıyor. Yani aklınıza gelebilecek bitene kadar adam balkon fazlası var mı? Balkon azlığı var mı? Bina bizde bir şey var mesela. Dikkatinizi çekiyor mu? Yani bu ülkede hakikaten inşaatçılık ucubecilik gibi bir şey. Şu an bulunduğunuz şehirlerde evlere bakın. Şöyle ya, nasıl anlatayım size? Yani nasıl anlatayım size? Şöyle göstereyim size. Bakın bir tuğla var şurada. Şöyle göstereceğim size ya.
İçinde böcek yoksa yok. Bak şimdi şu bir tuğla değil mi? Bu bir ev. Bu ev. Bunun üzerine adam ince ya. Bunun üzerine geniş daire çıkıyor. Nasıl anlatayım? Şöyle daire çıkıyor ya. Bak alt kat böyle bodrum kat, üst kata böyle genişlikte daireler çıkıyor. Ben bunu anlamıyorum mesela. Normalde yukarıya doğru binanın yükünün azalması lazım. Bunun için de yukarıya doğru incelmesi lazım. Genişliğinin azalması lazım. Bizde zemin katlar, o bodrum katlar ki bodrumun da bodrumu var. Bu zemin kat, hani giriş kat deniyor. Bir de bunun hani hayvan bağlasan yaşamaz diyeceğimiz eskiden ama şimdi maalesef sağını solunu boyayıp da insanları yaşattığımız, odunluk olarak kullandığımız yerlere şimdi milyonlarca insanı tıktık. İnsana verdiğimiz değer de ortaya çıkıyor burada. Oraları geçiyorum. Bir de bu zemin katlar daracık ama üstüne böyle kenarlara açılan büyük kocaman binalar yapılıyor. Ya normalde burası daha geniş, üstler daha ince olmalı. Yani demek istediğim, bu ülkede bir kere kafa yapısının tümden değişmesi lazım. Bir kere devletin insana verdiği değer, insana verdiği anlam, insana bakış açısı ve hizmet anlayışı kökten değişmesi lazım. Bunu AK Parti değiştiremedi. Bürokrasiyi kaldıracağız dedi Recep Tayyip Erdoğan. Kralını getirdi şu anda. Tamam, bir dönem bir bürokrasi aşılır gibi oldu. Hakikaten güzel işler oldu ama özellikle bu 15 Temmuz darbe girişiminden sonra maalesef ülkede bürokrasi kralların seviyesine ulaştı. Ya tuhaf bir durumun içine düşürüldüğümüzü düşünüyorum. Şu anda bunun içerisinden çıkmanın da bu hükümetle olmayacağını daha önce söyledim. Muhalefetle hiç olacak gibi de değil. O yüzden yeniden Türkiye'de bir zihniyet devrimi olmak kaydıyla yeni bir oluşum, yeni bir siyasi anlayış olmadan biz şu anki devletin insana bakış açısını, devletin insana verdiği değer tarzını değiştiremeyiz. Bu mümkün değil. Teknik olarak da mümkün değil. İsteseler de bunu yapamazlar. Çünkü içeride öyle bir ne derler ona? Kalıplaşmış, kolay kolay kırılamayacak, aşılamayacak bir duvar oluşturulmuş ki bu kişiler tarafından orayı kıramazsınız. Ancak değiştirebilirsiniz. Duvarı kaldırıp yerinden yerine başka bir şey koyabilirsiniz. Diğer türlü olması ihtimali yok arkadaşlar. O yüzden Küçükçekmece'de bugün deprem olmadan bir bina çöküyorsa deprem olduğunda varın siz düşünün. Bakın, depremlerle ilgili şöyle bir detay var. Bu ülkede biz 6 Şubat'ta, 2023 senesi 6 Şubat'ta Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da bir deprem yaşadık ve kilometre alan itibariyle çok geniş bir alanda aşağı yukarı 3-4 milyon insanın etkilendiği, 50 bin insan hayatını kaybettiği bir depremden bahsediyoruz. 3-4 milyon insan çok geniş bir alanda. Bunun en az arkadaşlar 6 katı, 5-6 katı ve çok daha dar bir alanda İstanbul'da yaşıyor.
Oradaki depremin bir benzerinin İstanbul'da olması an meselesi. Bu gece olabilir, yarın olabilir, seneye 10 sene sonra. Ama olacak. Bu depremin birebir benzeri İstanbul'da olduğu zaman arkadaşlar 6 Şubat'ta kaybettiğimiz insan sayısı resmi rakamlara göre, gayri resmi konuşmuyoruz, resmi rakamlara göre 50 bin. Bu rakamı siz en az 6 ile çarpın. 300 bin. Abartısız arkadaşlar, metrekare, kilometre kare başına düşen insan hesabı yapıldığında abartısız İstanbul'da 7 ve üzeri bir deprem olduğunda 500 bin ve üzeri insanın hayatını kaybetmesi işten değil. İşte bu nasıl olacak? Bugün Küçükçekmece'de çöken o binanın örneği İstanbul'da abartısız en az 100 bin tane var. Ben söylemiyorum. Devletin ilgili kuruluşlarının yapmış olduğu araştırmalara göre 200 bine yakın bina İstanbul'da üflesen yani 6 ve üzeri her şiddette depremde yıkılacak düzeyde. Şimdi bunları biliyoruz. Bunları bildiğimiz için de İstanbul'un nasıl bir kabusa teşne olduğu ortada arkadaşlar. Küçükçekmece'deki olay ilk olmayacak, son da olmayacak. İlk değil zaten, son da olmayacak. Bunları yaşamaya devam edeceğiz. Umalım ki can kaybı olmasın ya da az olsun. Takip ediyoruz arkadaşlar. Mevzuyu izliyoruz.